Merhaba, ben Avukat Dilara Fidan Yılmaz. Bu videomuzda işçilik alacaklarından doğan tazminatlar, iş davalarının ne kadar süreceği, iş davalarında yine işçilik alacaklarının kalem kalem hesaplamasının nasıl olacağını kısaca bahsedeceğiz. İşçilik alacağınızdan doğan bir tazminatınızla alakalı dava açmak istiyorsanız öncelikle bir arabulucuya başvurmak zorundasınız. 2018 yılından itibaren işe iade ve işçilik alacaklarından doğan tazminatlara ilişkin taleplerinizde dava açmadan önce bir usul şartı getirildi. Arabulucuya başvuruyorsunuz. Arabulucu başvurusunda eğer taraflar, işveren veya işçi anlaşamazsa, anlaşamadıktan sonraki haliyle birlikte artık dava açabiliyorsunuz. Peki alacak kalemleriniz nelerdir? İhbar tazminatı, kıdem tazminatı, fazla mesai, içeride kalan yıllık izinleriniz varsa yıllık izin, resmi tatillerdeki çalışmalarınız, onun dışında hafta tatilindeki çalışmalarınız, AGİ yani asgari geçim indirimi, bunun gibi işçilik alacaklarını talep edebiliyorsunuz. Şimdi de iş davalarının yargılama usulünden kısaca bir bahsedelim. Arabulucuya başvurdunuz dediğimiz gibi, arabulucuda anlaşamadınız, taraflar anlaşamadıktan sonra buna ilişkin artık mahkemede dava devam ediyor. Öncelikle iş davaları basit yargılama usulüne tabidir. Basit yargılama usulü nedir? Usul ekonomisi açısından tarafların da menfaatlerini korumak için biraz daha hızlandırılmış diyeyim. Yani hızlandırılmaktan kasıt da şöyle: taraflarda davacının bir dava dilekçesi hakkı var. Davalının da sadece cevap dilekçesi hakkı var. Onun dışında ikinci cevap dilekçeleri taraflar arasında dönmüyor. Bu da tabii ki de taraflara biraz daha yargılamanın sonuna yaklaşmak için hız kazandırmış oluyor. Dava dilekçesi, cevap dilekçeleri döndükten sonra ilk duruşmada delillerinizin toplanması için taleplerinizi sunuyorsunuz. Varsa tanığınız, eğer keşif deliline dayandıysanız keşif günü alabiliyorsunuz. Derken tüm deliller dosya toplandıktan sonra bilirkişiye gidiyor. İş davalarında genelde bilirkişi aşamasına geldiyseniz hemen hemen davanın sonuna geldiniz diyebiliriz. Çünkü bilirkişiye gittikten sonra bilirkişi istediğiniz tüm kalemlerin, alacak kalemlerin hesaplamasını yapıyor. Matematiksel bütün hesaplar yapılıyor. Yani alacak kalemleri rakamsal olarak ortaya size rakamsal olarak bir hesaplama yapıyor. Onun dışında dayandığınız tüm talepleriniz, yani kıdem istiyorsanız kıdem talebiniz, ihbar talebiniz, diğer bütün alacak kalemlerinizle alakalı taleplerinizi tabii ki de mahkeme değerlendiriyor. Bir kişinin böyle bir değerlendirme yetkisi yok. O sadece sanki bunların hepsi kabul edilmişçesine bir hesaplama yapıyor.
Bilirkişi aşamasından sonra da eğer taraflar bilirkişi raporuna itiraz ederse, kendi menfaatlerine aykırı bir durum varsa itiraz ederlerse tekrar bir bilirkişi atanabilir. Mahkeme kabul ederse ya da aynı bilirkişi tekrardan yeniden bir rapor verebilir diye devam ediyor. Daha sonra zaten bilirkişi aşamasına gelmenin son olmasının sebebi de o. Sonraki duruşmalarda karar duruşması oluyor genelde. Daha sonra da yerel mahkemede iş davası görüldükten sonra taraflar kabul edip etmemesine göre işte üst mahkemeye taşıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, genel anlamda süre itibariyle hemen hemen mahkemelere göre tabii ki de değişiyor. Çünkü hangi mahkemenin il ve ilçesine göre iş yoğunluğu değişiyor ama hemen hemen Türkiye'nin her yerinde artık çok mahkemelerde dolu olduğu için iş davalarının yerel mahkemede görülmesinin bir iki sene olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun haricinde zaten artık belki dava açanlar görüyordur. Hedef süre denilen bir şey var artık. Yani davanızı açtığınız anda size artık yargıda böyle hedef süre veriliyor. İşte boşanma davasını şu kadar hedef sürede bitirileceği söyleniyor gibi. İş davalarında da 540 gün gibi bir hedef süre veriliyor. Yani ne kadar hızlandırılmaya çalışsa da bu basit yargılama usulüyle dediğimiz gibi yani bütün duruşmalar arasında 4-5 ay olduğunu düşündüğümüz zaman ve toplamda bir 4-5 duruşma geçtiğini düşündüğümüzde 2 seneyi çok rahatlıkla buluyor. Üst mahkemeye gitmesi, işte istinafa da gitmesiyle birlikte süreç tabii ki daha da uzuyor. Hesaplamalar nasıl oluyor? Kıdem tazminatından başlayalım. Kıdem tazminatının hesaplaması her yıl için 30 günlük brüt ücretten hesaplanıyor. Bu arada son işten çıkış yaptığınızdaki brüt ücret üzerinden. Örnek vermek gerekirse diyelim siz 5 yıldır aynı iş yerine çalışıyorsunuz ve sizin işten ayrılırkenki brüt ücretiniz 4000 TL. Direkt kısa bir matematik hesabıyla 5 çarpı 4 20.000 TL gibi bir kıdem tazminatı hesabı olabiliyor. Fakat bundan damga vergisi düşülüyor.
İhbar
İhbar tazminatından devam edelim. İhbar tazminatında önemli olan kişinin oradaki yine hizmet süresi. Yine aynı örnekten devam edelim. 5 yıldır aynı iş yerinde çalışan 4000 TL'lik brüt ücret sahibi bir kişi üzerinden örnek verirsek. İlk başta burada şunu söylemek lazım. Kanunda maddeleri yazıyor. Burada çok uzatmak için söylemiyorum. Ben aşağı açıklama olarak ekleyeceğim ihbar ön alan sürelerini. 5 yıldır çalışan bir kişinin ihbar ön alan süresi 8 hafta olmuş oluyor. Hesaplama bunun üzerinden olacak yani. 4000'i ilk başta günlük alacağın, yani günlük maaşını öğrenmek için 30'a bölüyoruz. 133 TL gibi bir rakam çıkıyor işte. O 133 TL'yi de 7 ile çarpıyoruz. Buradan da haftalığını bulmuş oluyoruz. En sonda da 8 haftalık bir ihbar ön alan süresi olduğu için de en sonda 8 haftayla çarpıyoruz. Bu işlemden sonra da çıkan yine işte ihbar tazminatı oluyor. Bu tazminatlardan da yine vergilerin düşümü yapılarak hesaplamaya gidiliyor.
Fazla mesai hesaplaması için de bizim sınırımız 45 saat. Şöyle 45 saati aşan her saat fazla mesai demek oluyor. Onu da kısaca şöyle bir örneklendirmek gerekirse öncelikle maaşınızı 225'e bölüyorsunuz. 225 de aylık çalışma saati, toplam çalışma saati olduğu için maaşınızı 225'e böldüğünüz zaman sizin saat başı düşen maaşınız demek oluyor. Saat başı kazandığınız maaşınız yani. Daha sonrasında da bunu 1,5'la çarpıyorsunuz. Çünkü fazla mesailer %50 zamlı verilmesi gerekiyor hesaplamalarda. Bu yüzden bu 1,5'la çarptıktan sonra siz şu anda saat başına düşen fazla mesaili hali hesaplamış oluyorsunuz. Daha sonra kaç saat fazla çalıştıysanız 45'in üzerine gelen rakamla da bu bulduğunuz sayıyı çarptığınız zaman sizin şu anda haftalık fazla mesai hesaplaması yapmış oluyorsunuz. Bu tabii işte yıllara dağılıyor ve bu şekilde hesaplama yapılıyor. Hafta tatili için hesaplama da aslında bir nevi fazla mesaiyle aynı mantık. O da %50 zamlı olarak veriliyor. Fakat burada tabii ki saat olarak değil, fazla mesaide gün olarak hesaplama yapıyorsunuz. Burada da yine 30'a bölerek günlük maaş ücretinizi bulup daha sonra da onu %50, 1,5'la çarptığınız zaman bulabilirsiniz. Resmi tatillerde de şöyle bir ayrım var. Resmi tatillerde 2 günlük ödeme yapılıyor resmi tatilde çalışan işçiye. Resmi tatil eğer hafta tatiline geldiyse ve işçi çalışmıyorsa bir günlük ödeme yapılıyor. Resmi tatili hafta tatile denk gelen işçi için de normal günden daha farklı resmi tatilde çalıştığı için de 2,5 günlük ödeme yapılması gerekiyor. Bugünkü videomuzda işçilik alacaklarının neler olduğundan, bunların hesaplanma biçiminden ve iş davasının yargılama usulünden kısaca bahsetmiş olduk. Yargılamamızda iş davası hariç herhangi bir dava için mahkemeler sizden bir avukat tutma zorunluluğu istemiyor. Fakat iş davalarında bilirkişi raporlarına itiraz, dava dilekçesine dayanmanız gereken deliller, itiraz edeceğiniz süreler ve işte dediğim gibi dilekçedeki yine usullere uymak için teknik ve uzmanlık gerektiren bilgiler gerekiyor. O yüzden ileride hak kayıplarına uğramamak için mutlaka arabuluculuk aşamasında, dava aşamasında bir avukatla çalışmanızı tavsiye ederim.